Allah Allah. Ne oluyor bu bizim çocuklara ya?
Sizin çocuklara mı?
Yani Tango'yla Reis, babamın köpekleri.
Bahçeye birisi mi girdi acaba?
Aman Allah'ım, Zeynep'le Memoli.
Zeynep'le Memoli mi?
Yani bizim çocuklar nerede kaldılar diyorum.
Yok, kesin birisi girdi bahçeye.
Ya işte ben de öyle dedim ya zaten babacığım. Bu saatte top mu olur hiç dedim. Ya bu çocuklar da iyice haylazlaştılar.
Aa bak kapı da çalıyor galiba.
Yok, çalınmıyor. Kırılıyor kapı.
Aa, Zeynep bu, Zeynep'in sesi.
Allah Allah.
Açın kapıyı! İmdat! Açın kapıyı! Ay!
Zeynep ne oldu?
Dur, dur,
Dur.
Dur, otur Tango, otur Tango, otur. Çabuk kulübene, çabuk.
Sizin ne işiniz var bahçede diye soracağım ama vereceğin cevabı duymaktan çok korktuğum için sormuyorum.
Memoli nerede peki?
Ne yani? Memoli hala gelmedi mi?
Yok.
Nasıl gelmedi mi?
Ben başka yere, o başka yere, biz başka yere.
Kimse yok mu orada be?
Aa, Memoli'nin sesi. Memoli bu.
Hoş. Hoş, hoş ya.
Otur oğlum, otur, otur, otur.
Ya Derya ne olur alın şunu ya.
Memoli, ne işin var oğlum senin orada?
Ya biz Zeynep'le şef...
Yo, vazgeçtim, ben yine vazgeçtim. Bu soruyu sormaktan da vazgeçtim. Çünkü cevabını duymaktan çok korkuyorum. İşte Memoli.
Gülmeyin ne olur şef ya, gülmeyin, alın şunu ya.
Aynen
Vallahi elimizde adres, pizzacı kılığında apartmanın kapısının önüne geldik. Cem'le birlikte. Ama hangi zilin hangi daire olduğunu bir türlü bulamadığımız için operasyona bir türlü başlayamadık ya.
Nasıl yani?
Ya şimdi ben... 2, 3, 4...
Cem, girdiniz mi içeri?
Hayır şef, Memoli zilleri sayıyor.
6.
Zilleri mi sayıyor?
Şimdi bir dakika, bu en alttaki kapıcının zili galiba. O zaman bütün hesap değişir. Bu kapıcı ise bu kapıcı 1, 2...
Allah kahretsin, üstünde yazmıyor mu hangisi hangisinin?
5.
Hah. Şef zillerin üstünde yazmıyor mu hangisi hangisinin diye soruyor.
Yazmıyor abi, ne yapayım?
1. Yazmıyor mu şef? Memoli baktı. Ya baba hadi acele et biraz ya.
Tamam buldum. Bu işte 6 numara. İşte bu. Abi ne güzel koktu ya. Onlar da yiyemeyecekler nasıl olsa. Bir iki parça alsa mıydık acaba?
Peki siz Cem'e etek ve böyle tüylü bluzun çok yakıştığını biliyor muydunuz?
Başak.
Ben bilmiyorum, anlat Başak.
Ya Belgin Hanım, ben size daha sonra özel olarak anlatırım yani.
Seni dinliyorum Başak kızım.
Biz böyle bazı operasyonlar için <laughs> kılık değiştiririz de... o gün yine Cem'e kılık değiştirmesini gerektiren bir görev çıktı.
Hay Allah. Ne şanssızlık değil mi? Bitti mi? Ama bende bir tek daha var biliyor musun?
Ne?
İşte!
Bu dün geceki zavallı için. Bu vurma, vurma. Kurbanlarınız için. Bu da acıdan her gün ölen zavallılar için. Bu da bu güzelim elbiseyi mahvettiğin için.
Komiserim!
Başardık. Başardık Derya. Başardık.
Harikasın.
Alacağın olsun Başak.
Durun durun. Siz benim tutuklanıp polis merkezine getirdikleri günü dinlemiş miydiniz? Ha?
Niye tutukladılar ki seni köylü kızı?
Ne?
Ne?
Aman canım işte <laughs> Zeynep'ciğim.
Anlatayım mı? Anlatayım mı?
Anlat hadi.
Ha, şimdi...
Sen bizi niye bu kadar uğraştırıyorsun? Parmaklarını önce şuraya basacaksın, sonra şuraya basacaksın.
Ya niye?
Parmak izini alacağız da ondan.
Siz ne yapacaksınız benim parmak izimi?
Poster yapıp duvara asacağız.
Ana ne?
Ya ne yapacaksınız diye soruyor ya. Ne yapacaksınız diye soruyor.
Hadi bas.
Allah'ım.
Sizin bu Hakan abi biraz tırtır galiba, baksana. Beni poster yapıp duvara asacakmış.
Sen şu parmağını bassana şuraya. Bizim de orada sürü işimiz var.
Bak bak kuş geçiyor, bak bak bak.
Bassana şuraya parmağına.
Aa!
Çekiyorum. Çektim.
Senin adın Hakan değilse ne o zaman?
Hayda ya.
Ne oldu ya?
Tam çekiyordum sana baktı.
Ya kızım bana bakmayacaksın. Karşıya bakacaksın. İleri! İleri!
Bak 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 bak. Tam buraya. Kuş çıkacak bak.
Ya öyle deme ya, öyle deme ya. Demin beni kandırdınız zaten öyle.
Bu sefer çıkacak. Kesin çıkacak. Bak karşıya bakacaksın. İleri.
Ben zaten ileri bakıyorum.
Ama tam çekilirken Hakan abiye baktın.
Sen de çekeceksen çek ya hadi.
Tamam. Çekiyorum. Çektim.
Buradan sonra beni Memoli'ye götüreceksiniz ama değil mi?
İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Yine çevirdi kafasını.
Ben oynamıyorum artık ya. Oynamıyorum ya, oynamıyorum.
Ya tamam ya, tamam ağlama.
<laughs>
Ben tabii yine sonunda kaçıp Memoli'yi bulmuştum.
Ya çok sağ ol köylü kızı.
<laughs>
Ne güzel. Ne kadar çok güldük öyle değil mi?
Evet çok güldük. Özellikle bana çok iyi geldi bu gülme işi. Hastanede bayağı bir canım sıkılmıştı yani.
Doğru ya. Başınıza gelen o kötü olay için size geçmiş olsun demeyi unuttum.
Çok sağ olun. Öyle bir gittik geldik işte.
Tutman gereken bu kadar çok söz varken, yarım kalmış bu kadar çok işimiz varken, bizi burada böyle bırakıp gidemezsin şef. Görmüyor musun? Gidemezsin şef! Hadi şef.
Hadi.
Kemal Bey! Hadi başkomiserim, hadi dayan, gitme, gitme, gitme.
Şef, şef!
Başkomiserim, başkomiserim, dayan başkomiserim, dayan! Dayanın Kemal Bey!
Hadi şef.
Hı.
Çocuklar, siz bizim Rambo Berk'in Meleğe yazdığı aşk mektuplarının içine benim yazdığım şiiri biliyor muydunuz?
Yo.
Yo, bilmiyoruz abla.
Rambo Berk kim?
Babacığım hani sen anlatmıştın ya Mehmet Ali komiserimin apartmanında oturan.
Ha, şu polis olmak isteyen çocuk.
Top kafalı, top kafalı böyle.
Hadi abla okusana, ben de merak ettim ya.
Tamam, okuyorum. Seni ilk gördüğüm an melek, bana yine yapacağını yaptı felek. Hiç fena olmamış aslında.
Güzel olmuş sahiden de.
Yalnız bunun devamını getirmemiz gerek. Tam bir kıta olması için iki mısra daha yazmamız lazım. Seni ilk gördüğüm an melek, bana yine yaptı yapacağını felek.
Annem bu kış bana ördü yelek.
Şiire bak şiire ya.
Tam Rambo'ya göre.
Cem ne yapalım oğlum, bir şey söyle. Ambulans çağıralım. Şef ne yapalım? Telefon.
Durun! Durun!
Sağ ol oğlum. Hayatımı kurtardın. Sağ ol.
Oğlum mu?
Oğlum ya.
Allah!
Sağ ol Cem.
Geveze konuşuyor.
Gevezeye bak sen ya.
Ebe köylü kızı mı?
Yok canım artık.
Geveze sonunda konuşuyor.
Ay konuşuyor.
Konuşuyor geveze. Geveze.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.